Merhaba sevgili ikizler burçları, haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası boyunca yeni taahhütler veya etkinlikler nedeniyle bazı planlarınızı değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Olumlu olmaları ve öncelikle aileniz için önemli bir karaktere sahip olmaları muhtemeldir. Bu hafta ortaya çıkabilecek zorluklar akraba çevrenizdeki bir çocuk veya gençle ilgili olabilir. Davranışları, yaşam tarzı veya gerçekçi olmayan hedef ve arzularını takip etmeniz gerekebilir. Hafta aşk hayatınızın gelişimi için uygun olacak. Ancak bu esas olarak zaten kurulmuş romantik ilişkilerle ilgili olacak. Bazı durumlarda hatalarınızın farkına varan ve ilişkinizde gerekli değişikliği yapmaya hazır olanlarınız için. Bir ayrılıktan sonra yeniden bir araya gelmek için elverişli bir fırsat doğabilir. Hafta boyunca ortaya çıkacak stresli durumlar kısa zamanda üstesinden gelinebilir olacak ve kayıpların veya diğer dramatik sonuçların habercisi olmayacak. Bu hafta boyunca çok fazla harcamanız olacak ancak iş veya bir tür iş taahhüdü yoluyla para almak da mümkündür. Bu hafta her şeyi yüksek hızda yapmak zorunda kalabilirsiniz. Hafta size daha fazla sorumluluk, toplantı veya seyahat gibi birçok görev yükleyebilir. Beklenmedik para veya mali nitelikteki diğer sürprizler almak mümkündür. Bu hafta maaş veya gelirde önemli bir artış da bekleyebilirsiniz. Son dönemde edindiğiniz tecrübeler hakkında düşünün ve hayatınızı daha olumlu bir yönde ilerletebilmek için gereken kararları alın. İş ve özel yaşamınızda planlarınızı gerçekleştirmenin vakti geldi. Başkaları da sizi anlayışla karşılayarak destek verecek. Bu yüzden hiçbir şeyi gizlemenize gerek yok. Bir süredir aklınıza koymuş olduğunuz hedefler en sonunda yakalayabileceğiniz kadar yakınınıza geliyor. Son birkaç adım atmak için gereken enerjiyi içinizde hissediyor, farklı çevrelerden destek de görüyorsunuz. Ayağınızı yere sağlam basın ve sabahatla çalışın. İstediğiniz sonucu alacaksınız. Beraberinde getireceği riski alma cesaretini de gösterirseniz etkili olacaksınız. Başarılı olursanız meslektaşlarınızdan gelecek desteğe güvenebilirsiniz. İlişkinizde açık davranmanız gerekiyor. Sevdiğiniz kişiden gelebilecek sıra dışı fikirler yeni yollar açarak sizin yepyeni bir yönünüzü ortaya çıkarabilir. Ancak alçak gönüllülüğünüzden taviz vermemeye özen gösterin. Risk, risk almakla kibirli olmak arasında ince bir çizgi vardır. Mutlu ve güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.